Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takı organizerımı düzenleyeceğiz. Bunun içinde şurada görmüş olduğunuz burada görmüş olduğunuz arkadaşların hepsini yatağımın üzerine döktüm. Şöyle göstereyim. Ve bu takı organizer'ının içine yerleştireceğiz onları. Şu şekilde de göstereyim. Evet, burada. Şöyle de bir takı organizer arkadaşlar. Bunun içine takıların hepsini yerleştireceğiz. Evet, şöyle geriye alalım biraz. Evet. Şu şekilde koyalım. Böyle iyi miyiz? Evet. Şimdi dilerseniz başlayalım. Öncelikle alt çekmeceyle başlayacağım. Şu düz çekmeceyle. Bu normalde plastik arkadaşlar. Ee, üzerini kadife bir kumaşla kaplamışlar. Çok güzel gerçekten. Şöyle de saplarının olması <laughs> çok güzel bir detay. Sap değil, neydi bu? Ee, çekmece düğmesi mi deniyor? <laughs> İkisinin ayrımını bilmiyorum ama öyle bir şey arkadaşlar. Neyse, siz beni anladınız. Şimdi bu düz yere ne koy, ne yerleştirebilirim? Hmm, vallahi önce şunları yerleştirelim bence. Şu e, bileklikleri bu şekilde bunları yerleştirelim. Şöyle. Evet. Sonrasında şu iki bilekliği yerleştirelim. Çok güzeller, görüyor musunuz? Sonrasında şu e, halka küpeleri arkadaşlar, büyük halka küpesiz olmaz. Onun için iki tane birden aldım. Ee, başka şunlar var. Evet. Şu bilekliklerim şöyle yerleştirelim. Gelişi güzel yerleştiriyorum çünkü e, yani o kadar fazla ki koyacak maalesef yer yok. Şu şekilde bu ikisi. Başka bir tane daha vardı. Ha, burada. Şunu da şu şekilde koyalım.
Sonrasında herhalde bitti koyacaklarım. Bu şekilde şöyle göstereyim. Ay. Yok, şöyle. Evet, görünüyor mu? Şu şekilde yerleştirdim. Evet, biraz karışık oldu ama yani ancak o kadar yerleşiyor. Şimdi bu bölmeli çekmeceye de e, bilekliklerimi koyacağım. Şu şekilde bilekliklerim var. Onları bu şekilde yerleştireceğim. Şu bilekliklerim, şunları, şunları şöyle, başka başka şöyle bunları buraya koyalım. Şurada bir bilekliğim daha var. Bileklik daha. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ee, başka bileklik galiba kalmadı. Aa, yok, bir de bu varmış. Tamamdır. Şimdi şuradaki kolyeleri de yerleştirelim. Şöyle kırmızı, siyah. Şöyle. Hı. Öyle yerleştirelim. Bunu da yerleştirelim. Ay. Evet. Şöyle. Bunu da yerleştirelim. Şunu da yerleştirelim. Şöyle. Şu bilekliği de buraya. Ee, şu küpeyi şey e, kolyeyi onu da şöyle yerleştirelim. Evet, başka kolye. Bir de bu var. Onu yerleştirelim. Ee, başka başka şurada bir kolye var. Şunu da şu şekilde yerleştirelim. Evet. Ay işte düğümleniyor. O yüzden sevmiyorum bunları. Ay bayağı düğümlenmiş. Arkadaşlar bunun düğümünü nasıl açacağım? Neyse bunu daha sonra yerleştiririm.
Evet. Evet, şunları da şu şekilde yerleştirelim. Evet, şöyle. Bunu da bu şekilde. Bunu da şunu da koyalım. Şöyle. Evet. Burası bitmiş oluyor. Onu da şu şekilde göstereyim. Evet, bu şekilde yerleştirdim. Gelişi güzel yerleştirdik. Şimdi şunu alalım. Şöyle göstereyim. Hı. Düzelttim şöyle. Buraya da küpelerimi koyacağım. Şöyle. Küpelerimi yerleştiriyorum. Yine gelişi güzel. Şöyle. Evet. Bunlar da bu şekilde. Bunları da şöyle alalım. Başka kalmadı. Bir de şunlar. Şöyle. Şöyle. Evet. Bunlar da böyle. Gelişi güzel koyalım. Evet. Bunlar da bu şekilde yerleşti. Şöyle. Ay, gösteremedim. Nasıl gösterebilirim? Heh, şu şekilde yerleştirdim. Hı. Şimdi gelelim şu düğümü açmaya. Ay, bayağı karışmış. Nasıl açacağım bilmiyorum. Bütün bir video boyunca buna mı uğraşacağım şimdi? Ama inatlaştım arkadaşlar, açacağım. Evet. Açtım.
Onu da şu şekilde takıyorum. Tamamdır. Onu da şuraya. Bunu bu şekilde. Evet. Yatağımı da düzelteyim. Şöyle. Evet. Şunu şöyle alalım. Evet, şu şekilde e, yer. Evet, bu şekilde üst tarafa e, kol küpelerimi koydum arkadaşlar, şu şekilde. Buraya da kolyelerimi koydum. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Hatta şurada e, bilekliklerim var. Yine aynı şekilde şurada da. Sonra kolyelerim var. Altta da bilekliklerim var. Bu şekilde yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Şöyle. Evet. Çok tatlı bir kutu. Bunun da linkini aşağıya bırakırım. Şöyle bir kez daha göstereyim. Güzel oldu. Evet, bir düzenleme videosu daha çekmiş olduk. Kend, e, kocaman bir alkış. <laughs> Güzel yerleştirdik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kanalıma abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı, videomun altına yorum yazmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Yine aynı şeyi söyledim. Ee, hoşça kalın. <laughs>